Sevgili takipçilerim merhabalar. Bu videomuzda astrolojide Merkür'ün yedinci evdeki gücü ve bireysel etkilerini keşfedeceğiz. Sizin de astrolojiye ilginiz varsa, daha fazlasını ve burcunuzun yorumlarını öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte daha güçlü olalım ve gezegenlerin hayatımızdaki etkilerini keşfetmeye devam edelim. yedinci evde Merkür'ün gücü ve burçlara göre bireysel etkilerini ayrıntılı şekilde keşfedelim. yedinci ev, doğum haritasında ilişkiler, evlilik, ortaklıklar ve karşılıklı etkileşim ile ilgilidir. Merkür'ün bu evdeki konumu, kişinin ilişkilerinde nasıl iletişim kurduğunu ve diğer insanlarla olan etkileşimlerinde nasıl bir zihinsel yaklaşım sergilendiğini etkiler. Bu yerleşim, kişinin karşısındaki kişiyle zihinsel uyum sağlamasında ve ilişkilerde mantıklı, açık fikirli ve iletişimci olmasında önemli rol oynar. yedinci evdeki Merkür, bireye diplomatik düşünme ve işbirliğine dayalı çözümler bulma yeteneği kazandırabilir. Aynı zamanda, ilişkilerde zihin ve dil aracılığıyla sorun çözme becerisi de oldukça güçlüdür. yedinci evde Merkür'ün gücü. yedinci evdeki Merkür, kişinin ilişkilerinde zihinsel derinlik ve analiz becerilerini öne çıkarır. Bu yerleşim, karşılıklı etkileşimlerde düşünsel uyum arayışa ve açık iletişime duyulan ihtiyacı vurgular. Kişi, ilişkilere daha çok zihinsel bir açıdan yaklaşır. Partnerleriyle daha fazla entelektüel bağlantı kurmak ister. Ayrıca, başkalarına karşı mantıklı ve objektif bir tavır sergileyebilirler. yedinci evdeki Merkür, genellikle uzlaşma ve adil çözümler üretme konusunda bireyi güçlü kılar. birinci. Zihinsel bağlantılar ve iletişim. yedinci evde Merkür, kişinin ilişkilerinde zihinsel bağlantılar kurmaya çok önem verdiğini gösterir. Kişi, ilişkilerinde düşünsel uyum ve açık iletişim ister. Partnerleriyle daha çok sözel iletişim kurarak, fikir alışverişi yapmaktan keyif alır. İletişimde doğrudanlık ve şeffaflık, kişinin ilişkilerindeki temel özelliklerden biri olabilir. Aynı zamanda, karşısındaki kişiyi zihinsel olarak anlama ve ona entelektüel derinlikte yaklaşma eğilimindedir. İkinci. İletişimde diplomasi ve denge. Yedinci evdeki Merkür, kişiye diplomatik bir iletişim tarzı kazandırır. Kişi, partnerleriyle ya da ortaklarıyla olan ilişkilerinde, dengeyi koruma ve her iki tarafı da anlamaya çalışma eğilimindedir. Bu yerleşim, kişiyi ilişkilerinde zihinsel uyum yaratmaya, anlaşmazlıkları mantıklı bir şekilde çözmeye ve özgür fikirlerin bir arada var olmasını sağlamaya itebilir. Üçüncü.
Evlilik ve ortaklıklarda zihinsel yatırım. Evlilik veya ciddi ilişkilerde yedinci evde Merkür'ü bulunan kişiler, partnerleriyle fikir alışverişi yapmaya ve zihinsel bağlar kurmaya değer verirler. İletişimin derin ve anlamlı olmasına odaklanır ve ilişkiyi sadece fiziksel değil, entelektüel bir düzeyde de geliştirirler. yedinci evdeki Merkür, özellikle anlaşmazlıklar durumunda mantıklı, analitik çözümler aramayı gerektirir. Kişi, her iki tarafı da anlamak için elinden geleni yapar. Dördüncü, ortaklıklar ve işbirlikleri. Bu yerleşim, kişinin iş ortaklıklarında ve profesyonel ilişkilerde de zihinsel uyum ve iletişimde açıklık arayışında olduğunu gösterir. Kişi, başarılı bir ortaklık kurmak için açık fikirli, mantıklı ve anlaşılır bir yaklaşım benimseyebilir. Aynı zamanda, yazılı ve sözlü iletişimde oldukça başarılı olabilirler. Ortaklıklarındaki fikir alışverişleri, genellikle zihinsel netlik ve düşünsel yenilik ile şekillenir. Burçlara göre yedinci evde Merkür'ün etkileri. birinci Koç burcunda Merkür. Koç burcundaki Merkür, kişiye cesur ve doğrudan bir iletişim tarzı kazandırır. Kişi, ilişkilerinde hızlı ve açık fikir alışverişi yapmayı tercih eder. Anlaşmazlıklar durumunda, sözlü çatışmalar hızlı bir şekilde çözülebilir. Bu yerleşim, kişiyi net ve doğrudan olmaya teşvik eder. İkinci Boğa burcunda Merkür. Boğa burcundaki Merkür, kişiye sabırlı ve istikrarlı bir iletişim tarzı kazandırır. Kişi, ilişkilerinde daha çok geleneksel ve sabit fikirli bir yaklaşım sergileyebilir. Anlaşmazlıklar yavaşça ve temkinli bir şekilde çözülür. Kişi, partnerine güven ve sadakat konusunda yüksek beklentilerle yaklaşır. Üçüncü İkizler burcunda Merkür. İkizler burcundaki Merkür, kişiye zihinsel uyum ve sürekli iletişim arayışa sokar. Kişi, ilişkilerinde açık fikirli, sosyal ve konuşkan olabilir. Bu yerleşim, kişiyi özellikle ilişkilerinde çoklu konuları tartışmaya ve fikir alışverişini sürekli canlı tutmaya yönlendirir. Dördüncü Yengeç burcunda Merkür. Yengeç burcundaki Merkür, kişiye duygusal ve koruyucu bir iletişim tarzı kazandırır. Kişi, ilişkilerinde daha çok duygusal bağ kurmaya eğilimlidir. Yedinci evdeki Merkür Yengeç, kişinin savunmacı olmasına neden olabilir. Ancak aynı zamanda partnerine karşı şefkatli ve duygusal anlayışlı bir yaklaşım sergileyebilir. Beşinci Aslan burcunda Merkür. Aslan burcundaki Merkür, kişiye güçlü ve baskın bir iletişim tarzı kazandırır. Kişi, ilişkilerinde kendisini gösterişli ve lider bir şekilde ifade edebilir. Bu yerleşim, kişiye yaratıcı düşünce ve duygusal zeka kazandırabilir. İletişimde bazen ego çatışmaları yaşanabilir. Ancak genellikle kişisel güvenlik ve değerler ön plana çıkar. Altıncı Başak burcunda Merkür.
Başak burcundaki Merkür, kişiye titiz ve analitik bir iletişim tarzı kazandırır. Kişi, ilişkilerinde düzenli, verimli ve net olmayı tercih eder. Anlaşmazlıklar durumunda, kişisel hatalar üzerine mantıklı ve öz eleştirisel bir yaklaşım sergileyebilir. yedinci Terazi burcunda Merkür. Terazi burcundaki Merkür, kişiye diplomatik, nazik ve adil bir iletişim tarzı kazandırır. Kişi, ilişkilerinde dengeli ve anlayışlı bir yaklaşım sergiler. İletişimde uyum arar ve başkalarını hoşgörü ile anlamaya çalışır. Anlaşmazlıklar, daha çok uzlaşma ile çözülür. sekizinci Akrep burcunda Merkür. Akrep burcundaki Merkür, kişiye derinlikli ve gizli bir iletişim tarzı kazandırır. Kişi, ilişkilerinde duygusal yoğunluk ve zihinsel gizlilik arar. Kişi, anlaşmazlıkları derinlemesine analiz ederek ve gizli gerçekleri açığa çıkararak çözmeye çalışabilir. Bu yerleşimle kişisel gizlilik ve güven ön plana çıkar. dokuzuncu Yay burcunda Merkür. Yay burcundaki Merkür, kişiye özgür ve felsefi bir iletişim tarzı kazandırır. Kişi, ilişkilerinde daha çok felsefi, geniş bakış açısına sahip ve macera dolu bir yaklaşım sergileyebilir. İletişimde özgürlük ve yenilikçi fikirler ön plana çıkar. onuncu Oğlak burcunda Merkür. Oğlak burcundaki Merkür, kişiye mantıklı, düzenli ve yapıcı bir iletişim tarzı kazandırır. Kişi, ilişkilerinde ciddi, planlı ve güvenilir olmayı tercih eder. Anlaşmazlıklar, mantıklı çözümlerle çözülür ve kişi genellikle sorumluluklarına sadık kalır. on birinci Kova burcunda Merkür. Kova burcundaki Merkür, kişiye yenilikçi ve özgün bir iletişim tarzı kazandırır. Kişi, ilişkilerinde farklı düşünme ve yenilikçi çözümler üretmeye eğilimlidir. İletişimde entelektüel bağımsızlık ve farklı bakış açıları ön plana çıkar. on ikinci Balık burcunda Merkür. Balık burcundaki Merkür, kişiye sezgisel ve duygusal bir iletişim tarzı kazandırır. Kişi, ilişkilerinde empatik, hayalperest ve gizli anlamlar arayan bir yaklaşım sergileyebilir. İletişim, duygusal bağlar ve ruhsal anlayış ile şekillenir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer buraya kadar izlediyseniz, astrolojiye olan ilginiz kesinlikle çok büyük. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü her gün yeni ve heyecan verici astroloji içerikleriyle karşınızda olacağız. Ayrıca, sevdiklerinizin de bu bilgileri keşfetmesini istiyorsanız, videomuzu paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizin yorumlarınızı, sorularınızı ve astrolojik merak ettiklerinizi çok merak ediyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Astrolojinin gücüyle daha fazla keşif yapmak için kanalımıza katılın. Birlikte büyüyelim ve büyük bir aile olalım.